GSD Holding'e bakalım. O arada ben zaten yorumları takip ediyorum. Geldiği zaman ben söylerim.
GSD Holding uzun zamandır benim beğendiğim, açıkladığım hisselerden bir tanesi. Burada her şeyden önce şu an için hissede henüz bilanço gelmedi sanıyorum. Ama 12 aylık bilançosu gayet iyiydi ve 3 aylık bilançosunun da burada iyi gelme ihtimali çok yüksek. Zaten o yüzden hissede sürekli ciddi bir talebin oluştuğunu söyleyebilirim. Şu an için hissenin en azından 12 aylığa göre değerlendirdiğimizde fiyat kazanç oranı 3.27 civarı. Çok düşük. Şimdi burada iyi bir bilanço gelmesi durumunda örnek veriyorum 200-250 milyon civarı bir kar oluşması bu hissede çok ciddi bir mesela örnek, yani bu bir örnek tabii. Böyle bir rakam bilmiyorum ama gelmesi durumunda mesela şirketin ciddi oranda fiyatının bu çarpanların aşağı ineceğini unutmamak gerekiyor. İyi bir bilanço beklentisi olduğunu en azından tahmin ediyorum. O yüzden GSD Holding'in burada ben orta vadede yönünün iyi olma ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Şu anki oluşan formasyonda da aslında hissede şöyle söyleyelim 4.64 seviyesinin aşılması durumunda buradaki yükselişin biraz daha agresif hale gelme ihtimali bana göre daha yüksek olasılık olacak. 4.64'ün aşılması burada 5'e doğru hatta 5.5'lara doğru bir yükselişi beraberinde getirebilir. Diğer taraftan bu hissede kısa vadede baktığımızda 4.40 seviyesi bizim için yani bugünkü gördüğü en düşük seviyelerden bir tanesi 4.40 civarı, 39 4.40 önemli bir destek olacak yarın için. Bu seviyenin altına inmesi durumunda ancak aşağı doğru 4.20'lere doğru bir geri çekilme oluşabilir. Bilanço gelmedi, yani bilanço gelmeden böyle bir geri çekilme olması burada yeni bir alım oluşturabilir. Alım fırsatına dönüşebilir. Ama sonuç itibariyle ya bu akşam ya da yarın en son gelmiş olacak bilanço. Ama şu anki bugünkü yukarı hareketi de değerlendirirsek ve hissedeki para girişiyle birlikte <clears throat> İyi bir bilançonun gelebileceğinin bir kokusunu alıyoruz, öyle söyleyelim. Bu tarz hisselerde ki yukarı yönlü hareketler boşu boşuna olmaz. Ve dediğim gibi 4.65 seviyesi kırılması durumunda yükselişin biraz daha ivmelenme, yukarı doğru agresifleşme ihtimali artacaktır. Özellikle çarpanların şu anda çok ucuz olması hisseyi biraz daha cazip hale getiriyor. Orta ve uzun vadede ben oldukça fazla beğendiğim hisselerden bir tanesi.